Ayrılık kolay değil, onu gel sen bana sor. Ayrılık kolay değil, onu gel sen bana sor. Günlerim yalnız değil, hep aramaktan geçiyor. Kader ayırdı bizi, elimizden ne gelir? Sabrın sonu selamettir, başa gelen çekilir. Bahtiyar olamadım, garibim şu diyarda. Bahtiyar olamadım, garibim şu diyarda. Bir gün ben de ölürsem, arkamdan sen ağlama. Bir gün ben de ölürsem, arkamdan sen ağlama. Kader ayırdı bizi, elimizden ne gelir? Sabrın sonu selamettir, başa gelen çekilir. Kader ayırdı bizi, elimizden ne gelir? Sabrın sonu selamettir, başa gelen çekilir.